Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz ve yeni bir seri başlatacağım. İsmini daha ben de bilemedim. Video izledikten sonra yorumlarda yazarsanız ne olsun, yani gizli YouTuber serisi de olabilir. Böyle bir başlık atacağım ben arkadaşlar ama hangi YouTuber da olabilir? Lütfen sizler de fikirlerinizi verin. Ne yapmak istiyorum? Rastgele eşleşeceğim. Görmüş olduğunuz gibi yeni bir hesap açtım ve şu anki hesabın ismi Erkan YouTube. Videoyu çekerken arkadaşlar, video çekebilmek için işte rastgele eşleşeceğimiz için arkadaşlardan müsaade isteyeceğim. Bakalım tanıyacaklar mı, tanımayacaklar mı? Ne olacak bilmiyorum. Bu arada desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olun ve video hoşunuza gittiyse beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Dilerseniz şimdi videoya geçelim. İyi seyirler.
Yapamam edemem.
Biliyor musun ne yapmış?
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Ya ben YouTube'a video çekmek istiyorum da bir mahsur olur mu?
Yok yok kanka yok.
Yo.
Söz ne, ne mahsur oldu. Söz.
Tek reis.
Yeni başlayacağım. Bir de böyle tanışıyormuşuz gibi yapalım.
Adı ne YouTube kanalının?
İlk videomu çekeceğim. Heyecanlıyım biraz.
E, tamam tamam. Ben de daha yeni başladım.
Tamam, abone olurum.
Benim de YouTube kanalım var.
Kanalın adını söyle, abone olalım.
Adın ne?
Tamam.
Abone olalım sana.
Tamam. Ben videoyu çekeyim. Hepsini söyleyeceğim. Şu an çok heyecanlıyım. Kusura bakmayın. Ay, ilk defa video çekeceğim.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Yok bir şey değil.
Emin misin? Senin sesin bana tanıdık geliyor.
Aa, ciddi misin?
Bana da tanıdık geldi ya.
Vallahi bir ses, bir dakika bir kendi.
Nereye gidelim?
Nereye istersen reis.
Vallahi tanıdık geliyor bir dakika. Vallahi bir, bir dakika. Tanıdık geliyor sesi.
Ben bir Allah Allah, birine mi benzettin acaba? Ben ilk defa çekeceğim hesabımla video. İlk videom sizlerle.
Allah Allah.
İnşallah bir milyon olursun reis.
İnşallah.
Arkandayız.
İnşallah.
İnşallah. Reis bana da ses tanıdık geliyor ama çıkaramıyorum.
Hadi bir dakika, heyecanlandım. İsmi ne? Arda Cengiz. Öbür kardeşimin ismini tanıyormuş gibi yapacağım size.
Vallahi tanıyorum ben ha.
Allah Allah ya, ama yok canım ya.
Apollo değil misin sen?
Ciddi misin sen? Benziyor mu sesim ona? Ben Erkan.
E, hem de nasıl?
Aa, dur bir dakika, giriş yapayım. Herkese selamlar. Ben Erkan. Ar bir dakika, bu olmadı ya. Bir dakika ha. Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Ben Erkan, yanımda kardeşlerim var. Hadi bakayım. Şöyle bir başlayalım.
Yemin ederim Apollo abi.
La bir dakika bir dakika bir dakika. Seni vuramaz o. Yürü buradan. Silah yok, silah yok.
Reis ben bayıldım. Ben bayıldım. Ben bayıldım.
Bayıldın, gördüm. Üst katta bizimki.
Bana yardım edersin.
Gel kurtaralım. Safe'te misin sen? Seni alıyorum.
Helal be.
Geldi geldi.
Dikkatli olun. Geldi geldi.
Bitirmesin.
Helal be. Dostum benim.
Siz kime şekil yapıyorsunuz Erkan burada?
Adın niye değişik senin? Apollo abi.
Ne yapıyorsun? Ben Erkan diyorum. Aa, cidden benziyor muyuz ya?
Evet.
Evet.
Apollo ben de izlemiştim ya onu. O adam var. Bana sen lazım.
Nerede adam mı?
Sen var mı?
Ne var mı? Gel şunu bas gel.
Adam var.
Gel kardeşim. Gel şunları bir temizleyelim ya. Burası bundan sonra Erkan T V'nin ilk videosunun ilk mekanı arkadaşlar.
Abi kanalını söylersen abone olurum.
YouTube mu şey video APOLLOO T V abi kanalını biliyor musun ben?
Tamam mı?
Hatta, hatta takip bile diyor.
Nasıl APOLLOO T V ya? Ciddi misin sen?
Yemin ederim APOLLOO T V. Evet.
Sesim benziyorsa bu kadar iyi izlenirim ben
Var ya.
Hat
o zaman. Arkadaşlar kankam bir dakika.
Var ya. Sen çıkarsan var ya.
Video çekiyorum video.
Raven var. Sen varsın.
Ben değilim değilim. Hadi bakayım.
Ya yemin ederim sensin ya. Vallahi sensin.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Abi ben oynayamıyorum.
Apollo'yu ben de takip ediyorum. En sevdiğiniz huyu ne? Ne söyleyince şey olur? Test et beni hadi. Onun gibi konuşacağım. Ne diyor bu genelde videolarda?
Var ya ben onu çok seviyorum. Onu da izliyorum.
Neyi?
Abi elim ayağım titredi, oynayamıyorum ben heyecandan.
Ne, ne demesi bir dakika duyamadım. Hadi bakayım. Abi ben ilk serimizi arkadaşlar bu arada e, ifşa olduk. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Şöyle bir video çekeyim dedim de ama işte yok, hepiniz birden tanıdınız. YouTube.
Şu anda sen video mu çekiyorsun abi
Vereyim kanka.
Evet şu an videodayız.
Apollo T V kanalına?
Eğer bu video win alabilirsek bak biri geldi kanalda. Tamam mı? Söz veriyorum bak size.
Abi,
Win alıyor muyuz? Siz de bana söz verin. Ver mermiyi.
Alıyoruz abi alıyoruz.
abi ben oynardım, elim ayağım titriyor, ben oynayamıyorum heyecandan.
Niye? Olur mu öyle şey ya kardeşim? Ben de çok heyecanlıyım. Bu arada çok teşekkür ederim. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Hemen tanıdığınız insan fight'ın ortasında tanır ya. Vallahi.
Abi şey adın niye değişik senin?
Lazım.
APOLLOO T V değil.
Adın niye değişik? Çünkü yeni bir seriye başladım. Aa bir dakika dur dur dur.
Adam var. Adam var. Dikkatli olun.
Nerede?
Dikkatli olun.
Düşman görüldü.
Tamam sen cover'a geç. Gelin bir rushlayalım. Bunlar kimin kardeşini bayıyor ya?
Helal.
Oğlum.
Siz kime şekil yapıyorsunuz?
Ne diyeyim be?
İsmim niye değişik biliyor musun kardeşim? Yeni bir seri başlattım. Buradan da biri geliyor. Böyle biraz eğlence tarzı bir şey yapacaktım ama siz direkt dakika bir gol bir yakaladınız beni. Hemen tanıdınız ya.
Almayız mı be?
Eyvallah. Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl? Anlatın bakayım biraz.
Vallahi iyi abi.
Ben de iyi, bildiğiniz gibi işte yeni bir video tarzı belirledik. Umarım güzel. Ne diyorsunuz?
İnşallah abi bir milyon abone olursun.
Tutar mı bu? İnşallah kardeşim. Eyvallah.
Tutar ha. Senin attığın video tutmaz mı abi?
Amin abi.
<laughs> Eyvallah kardeşim. Ne yapalım? Rozo mu gidelim? Bir loot yapalım. Şöyle bir kendimize gelelim. Değil mi? Aa biri koşuyor.
Tamam kardeşim.
Tamam.
Ver mermi ona hadi. Yapıştırın. Beni biliyorsunuz. Kill çalarım.
Düşman görüldü.
Bir tane daha mı var orada? Biri baygın ama.
Düşman görüldü.
Aa solda biri var. Sol oynayalım.
Düşman görüldü.
Gördüm.
Vurdum bayağı daha gitti.
Tamam. Bir acı bir kere atıyorum ona. Bak bak bak. Başına neler gelecek onun. Yakala oğlum.
Hop.
Biri var önümde.
Burada abi önümde.
Geldim geldim.
Abi vallahi Apollo abi inanamıyorum ben daha şu anda.
<laughs> Oğlum kardeşim sıkıntı yok. Bu aşağıdakini ne yaptınız, vurdunuz mu? Aa gidiyor gidiyor.
Vuramadık abi.
Bak.
Kral biz sevindik ya, Allah da seni sevindir.
Abi vallahi benim oyundan bir haberim yok şu anda ben.
<laughs>
Koptum oyundan.
Cansınız. Aha biz, bizden birini baydılar. Dur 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 geri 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 geri.
Ne vardı abi?
Geldim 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 kral.
Canım çok az.
Geliyorum geliyorum sana doğru.
Geldim geldim geldim.
Tuttun mu dört numarayı?
Tuttu abi, tuttu.
Kit vereyim. Kitin yoksa.
Abi dört x lazım mı? Benim var.
Yok yok. Ba- bende var. Aha biri ateş ediyor.
Hop abi burada.
Nerede gördün mü?
Bir var evet.
Abi şurada şurada şurada.
Hop.
Aa gördüm. Bak.
Kral kolsuz ya vuramıyor.
Sen hayırdır aslan parçası. Aa. Gidelim mi oraya? Aa bir tane de şurada şurada şurada.
Oo abi ne yaptın be? Tamam. Basıyorum ben onu.
Tamam dikkat edin. Sola bakarak gidiyorum ben de. Gel gel üç numara. Çok yaklaşma kırmızı. Adam onun çatısına bak. Bakıyor. İki tane yedi benden. Canı bir kaldı. Güzel bomba.
Tamam var ya.
A- arkadan geldiler.
Arka arka.
Eve girersek kurtarırız. Dışarıdakini baydım. Evdeki aşağı atlamış. Arkadan ateş edeni görebildiniz mi? Aa gördüm gördüm.
Evdeki yok abi ya.
Bak öndeki eve gidiyor.
Nerede bilmiyorum.
Gelin onları da basalım. Hep beraber basarsak vururuz. Bekle beni. Tam önündeki evde dört numara.
Tamam abi.
Aynen. Rush rush rush.
Dikkatli olun.
Abi yemin ederim Apollo abi daha ya. Vallahi.
Hop.
Biri bayıldı.
Abi hep buradalar aşağı. Laf var.
Aynen. Helal sana be.
Yine sağ.
Vallahi bayağı iyi temizliyorsunuz ha. M dört falan var burada. Aha.
Abi çok temiz arkaya geldiğimi.
Abi,
Helal sana Ardacığım be.
Abi adam var.
Nerede? Ardacığım yani hep killleri ben çalıyordum.
Arda abi daha da.
Bu sefer de sen çaldın yani. Helal olsun kardeşim. Güzeldi.
<laughs>
abi, abi sen varken senden öğrendim.
Estağfurullah estağfurullah. Arda direksiyonu direksiyonu vermiyor.
Sen aldasın.
<laughs> Arda direksiyonu vermiyor.
Abi.
<laughs> Gel abi heyecanla ne yaptım bilmiyorum.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim bu arada. Çok e, ben çok mutlu oldum sizle denk geldiğime. Normalde video içeriği gereği böyle e, şey olacaktı. Tanındığım an söyleyip devamını getirmeyecektim ama o kadar güzel ve kibar candan yaklaştınız ki ver mermi önümüzden biri koşuyor.
Abi vallahi biz de çok.
Aa dolu. Çalarım. Çalarım bilirsiniz yani.
Pardon abi pardon.
Havada, karada, arabada. Loot'a bir bak bakalım, bir şeye ihtiyacınız vardır belki, gelin. Aa biri daha koşuyor önümüzde.
Nerede?
Baydık.
Bilmiyorum.
Benim loot bu arada bayağı iyi. Siz ne durumdasınız?
Abi susturucu keskin nişancı vereyim mi?
Bende değil.
Ben, olur, attım buraya.
Abi drop attı, gidelim mi?
Gidelim gidelim tabii ya, drop'u basalım direkt.
Al abi attım burada.
Drop'tan ne çıkacak? Hemen tahmin alayım. Sizden alıyorum.
A V M.
A V M Groza.
A V M artı Groza.
Peki A V M gelince ben ne diyorum?
Abi Groza çıkamaz.
Bak, canlı yayınları çok takip etmemişsiniz.
Ne?
Ne diyorum orada? O A V M buraya gelecek ya.
Buna bakayım tam yerden şimdi abi.
<laughs> Bu arada evet, drop'a gelen olabilir.
Git.
Hadi oğlum. Bu nasıl bir drop ya?
Gel abi.
Sen al abi drop.
Oo drop. <laughs>
Uf.
Ne çıktı?
Vallahi kardeşim
A V M.
A V M.
A V M çıktı. Ee, yere M yirmi dördü tekrardan bırakıyorum.
Oo.
otuz tane de mermisini attım. Hadi gidelim. Kasıyor bu arada, gelen olabilir. Nasıl, güzel düşünmüş müyüm sizce yani? İlk defa size kısmet oldu. Böyle rastgele eşleşip e,
Evet ya.
Güzel abi.
hem birlikte oynamak. Çünkü kendi hesabımla girince ister istemez şey olacak.
Vallahi bize de sürpriz oldu.
Hani dedim farklı bir hesapla girelim ki işin böyle bir komedisi de olsun. Siz direkt tanıdınız ya.
Hop.
Allahu Ekber.
Atladı abi bizim arkadaş.
Aman. <laughs> Gel kardeşim. Ardacığım bir kendine gel ya. İki kill çaldın.
Abi.
Nereye atlıyorsun? Motor adam mı sandın yoksa hemen tarayacaktın? Sen var ya sen videoda olduğumuzu anlayınca inip hemen iki ateş edecek diye.
Çok güzel ya abi.
Güzel abi, sen, senin yaptığın seri güzel olmaz mı?
Şaşkınlıktan konuşamıyorum.
Eyvallah kardeşim. Siz direkt benziyor benziyor. Sesi biraz şey yapayım, değiştirmeye çalışayım ben o zaman bir dahaki video çekimlerinde bana da tecrübe olsun. Bir dakika bir dakika diyor, ne alakası var diyorum filan, inandıramadım yani.
Direkt buldu ya.
Bir an ben Erkan olduğuma inandım. Siz inanmadınız ya. Bu arada ne diyorsunuz? Drop'a gelen olur mu?
Olsa da abi sen varsın burada ya.
Evet.
Aa, önümüzde adam koşuyor. Tara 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 tara. Ver mermiyi. Ekip var ya direkt bitirdi ya.
Alamadım. Alamadım.
Oo, araba deseni ne kadar güzelmiş kardeşim.
Adam var. Alamadım.
Aha kasıyor kasıyor.
Adam geldi abi, araba geldi. yüz yetmiş.
Nerede?
Çok kasıyor.
Geliyor buraya. Aa, uzaktan da sıkıyorlar. Drop'un orada. Bak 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 şuradalar.
Enemies ahead!
Bir şey söyleme. Gelin arabaya. Sukula gidelim. Gel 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 gel. Sağ tarafta dolu.
Geldim.
Helal. Helal.
Hop.
Burada var, burada var, yardım.
Rozhok Tepe de var. dört numara. dört numara yanındayım. Gel evi rushlayalım o zaman. Evin içindeler.
Evde.
Biden bir. Üst kata çıkıyor. Gel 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 gel.
Helal be abi.
Başka da yok abi. Yok yok başka.
Başka yok mu?
Gel.
Drop'takiler kaldı o zaman.
Yok abi.
Bak.
Aynen abi.
Toros gidiyor şurada.
Enemies ahead!
Abi benim.
Bir tane yedi body shot.
Durdu mu onlar? Durdu herhalde. Yoksa gidiyorlar mı? Arabadakileri izleyebildiniz mi? Gitti mi onlar?
Gitti abi onlar tepenin arkasına ya.
Gitti abi. Gitti.
Tamam.
Galiba. Sesim de gitti benim. Niye böyle oldu ya?
Valla şu an duyabiliyorum. Siz beni duyuyorsunuz mu?
Bir var.
Duyuyorum.
Duyuyoruz abi.
Yok öyle değil abi. Sesim değişti yani. Şey normal haline daha şey oldu.
Yani Ardacığım sen baya böyle bir killeri çaldın, arabadan atladın falan, yani normal yani böyle değişmesi ya. Hadi aa, çatıdalar, gördüm Skull'un. Bak şuradalar. Bir tane.
Enemies ahead. Düşman görüldü.
Bak biri burada.
Enemies ahead.
Abi. Hah.
Kasıyor, yine bir araba daha geliyor. Herhalde tüm ekipler buraya gelecek ya. Dur bakayım şu üst kattan Skull'un çatısı nasıl gözüküyor.
Ah, aynen.
Alan neredeymiş? Biz bence alana erken mi gitsek ya bunlarla uğraşmayıp? Ne diyorsunuz? Arabayı patlatırlarsa çok zor durumda kalırız.
Abi.
Gidelim. Aa, araba.
Tamam abi.
Araba geldi.
Abi geliyor. Hop.
Helal helal helal. Safety. <laughs> Dur dur ben.
Kaldır kaldır abi kaldır.
Aynen.
Ana! Apollo abi düştü. Kaldırın Apollo abi.
Bu alanda beni kaç kere düşürdüler ya? Ha.
Evet.
Bir kere.
Helal. Bir eyvallah çekmeniz yok mu?
Bu da eyvallah.
Benim gibi.
Eyvallah.
Benim gibi. Benim gibi.
Abi fişek var bunlar.
Var mı çekebilen?
Ya abi ya. Hop. Bunda var mı?
School'dakiler kaldı bu arada.
Bakayım.
Atmışlar ama.
Kit var bende. Ee, bir atıyorum. Aa. Bayağı vurdum şunun içinde.
Benim canım yok valla.
Enemies ahead.
Abi tek kaldım.
Olsun be. Abi istek gönderirsem kabul eder misin?
Böyle bir şey var mı ya? Doldu o. Bu arada elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Bu hesapta da kabul etsin olur abi.
Senin de eline sağlık abi.
Çok teşekkür ederim. Ee, çok memnun oldum.
Eline eline sağlık abi.
Bakalım.
Abi sana bir son laf bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii söyle kardeşim.
Çikolatalı keksin, bu alemde teksin.
<laughs> Eyvallah. Teşekkürler.
Helal.
Arkadaşlar yirmi bir yirmi beş kill aldık. Ee, dördüncü olduk. Sağlık olsun. Arkadaşlarla çok güzel bir video çektik. Bu tip eğlence içeriklerinin gelmesini istiyorsanız videoya lütfen beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Haydi <laughs> eyvallah.